Gel beraber gezelim dosta düşmana karşı. Kalk sen git badananı, badananı yap, dükkanını hazırla, boş ver gerisini.
Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman YÜCETAŞ, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için tarihi öneme sahip bir gün. Çünkü bu gördüğünüz sokakta bazı şeylere adım attık ve şimdi bu adımın en büyüğünü atıyoruz. Hemen tamirhanenin sokağında dükkanımızı tuttuk. Bu da benim dükkanım olacak. Burayı YouTube için ofis gibi yapacağım. Heyecanlıyım. Çünkü hayallerimin peşinde bir adım daha gitmeye başladım ve bunun için de gerçekten çok heyecanlıyım. Şaban Usta'nın değeri benim için inanılmaz fazla. Tabii kendimi ifade edemiyorum ilk defa bir videoda ama bakalım şimdi dükkana doğru yürüyelim ve yeni dükkanımızı gösterelim. Zaten Şaban Usta'nın dükkanı burada. Hemen sokağın sonunda yeni dükkana doğru yürüyelim. Dükkanın tamirhanenin sokağına yakın olması çok önemli. Çünkü Şaban Usta'dan ayrılamam. Şaban Usta da dükkandan ayrılmak istemiyor. Sonuçta otuz altı yıllık bir dükkan. Bakalım, burası bizim için bir geçiş aşaması olabilir ama yine de şanslıyız. Dükkana yakın bir yer bulduk. Hemen sokağın sonunda karşıda. Abi Tuttuğumuz dükkan daha önceden bir imalathaneymiş ve e, gördüğünüz gibi bizim için yeterli bir yer. Bazı yapmamız gereken şeyler var. Tabii çok fazla şey yapacağız. E, kendi istediğimize göre dizayn edeceğiz burayı. E, kendi ellerimizle yapacağız. Güzel bir alan oluşturmaya çalışacağız. Benim için önemli olan şeylerden biri Şaban Usta'nın dükkanına yakın olması. Çünkü ondan daha öğreneceğim çok şey var. Kendisiyle birlikte büyük bir yere geçmek istiyorum. Ama o kendi dükkanını bırakıp e, gidemiyor veya işte artık işi bırakmayı istiyor. E, tabii ki de ona işi e, bırakmasın diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. E, burayı artık tutmak zorundaydım. Hem e, YouTube'a video çekerken çok e, aksıyorum. Çünkü hem iş yapmam lazım, hem video çekmem lazım. Bu dükkanı tuttum. Artık bu dükkanı kendime bir stüdyo gibi hazırlayacağım. Nasıl olacak? Hem aracımı yapacağım, hem video editlerimi burada yapacağım, hem ürettiğim parçaları insanlara göstermek için benim dükkanıma gelip yaptığım işleri görebilecekler. Hem de boş zamanlarımda yapıyorum. Biliyorsunuz öğrenciydim, artık mezun oldum. Bir beden eğitimi öğretmeni olarak K P S S'ye de girdim. Bakalım, şimdilik hayallerimizin peşinden koşuyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü e, bu duyguları yaşıyorum. Buraya kadar gelebileceğimi hiç düşünmezdim. Ama Allah şükürler olsun her zaman bir kapı bir kapıyı açıyor. Biliyorsunuz ki sokakta başladık ve e, sokakta devam ettik. Şaban Usta'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü onun yeri bende çok ayrı. Ben de bildiğiniz gibi bir vosvos sever olarak tamirhaneye gelen bir müşteriydim. Şansım tamirhaneye yakın olmam ve sürekli burada olmam. Ve tamirhanedeki arkadaşlarla birlikte yıllardan beri e, Vosvoslarımıza biniyoruz. Sokakta başlayan bir serüven gördüğünüz gibi dükkanda katlanarak devam edecek. Buradan e, size bunu aktardığım için çok mutluyum. Çünkü her şeyi başarabilirsiniz. Ben bugünleri hayal ediyordum. Gerçekten bugünleri hayal ediyordum. Bir dükkanımı kurmak, yani kendime bir yer açmak, hobilerim için olsun. Şimdi hobiden bir tık daha ileriye gitti. Gerçekten para kazanabileceğimi düşünüyorum. Ve bu dükkanda işlerimizi bir tık daha ileriye gideceğiz. Gördüğünüz gibi tadilat gerektiren bir dükkan. Ve buraya da kendi isteğimize göre komple yine kendimiz yapacağız.
Tavanı yüksek tavan ama alçıpanla gördüğünüz gibi aşağıya düşürmüşler. Bunların hepsini sökeceğiz. Dükkanı komple boyayacağız ve restorasyona başlayacağız. Bu sefer dükkan restorasyonu, kendi dükkanımızın restorasyonu. Garaj diyebiliriz. Ee, garaj da olabilir ama bakalım, burası bizim için bir stüdyo. Ben burayı stüdyo olarak görüyorum. Şimdi stüdyomuzu baştan sona yenilemek için çalışmalara başlayalım. Bugün gerçekten çok tarihi bir gün. Ee, konuşurken o kadar çok duygu patlaması var ki hani çok fazla şey anlatmak istiyorum. Gerçekten e, çok mutluyum. Beni burada tanıyan, gören, bilen neler yaptığımı, ne kadar çok çalışıp e, hiç durmadan bu işleri yapmak için çalıştığımı biliyorlar. Bence e, güzel bir dükkan bizi bekliyor. Bakalım. Şimdi size hemen bir dükkanı gezdireyim. Neler yapacağız, neler yapabiliriz? Bunları e, anlatmaya çalışacağım. Tabii bu iş birazcık hızlı oldu. Ben daha önceden geldim, bu dükkana baktım ve dükkan sahibi burayı bana vermek istemedi. Neden biliyor musunuz? İşte şu gördüğünüz, şu gördüğünüz kapıyı kaldırmam lazım arkadaşlar. Bu gördüğünüz kapıyı kaldırdığım zaman içeriye araba alabiliyorum. İlk önce dükkan sahibi bunu istemedi. Ben başka dükkanlar baktım ve daha sonra e, gerçekten burayı istiyordum. Tam iki ay sonra kendisini tekrar aradım ve bu sefer e, YouTube'dan beni izlemiş ve al dükkan senin, istediğini yapabilirsin dedi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, bana yardımcı olduğu için, bana dükkanını e, verdiği ve emanet ettiği için biz de e, alnımızın akıyla elimizden geldiğince onu mahcup etmeden güzel işler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar dediğim gibi burası komple kalkacak. Öndeki kepenk tarafı kalkacak. Zaten tavanı gördüğünüz gibi tavan alçaltmasını doğramalara doğru yapmışlar. Şuradan daha net belli olur. Hemen buradan bakalım. Gel bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarısı tamamıyla alçıpanla düşürülmüş. Yükseklik olarak gayet iyi bir yüksekliği var. Şimdi biz bu tarafı alçıpanı komple indireceğiz. Bu alçıpanı komple indireceğiz. Şurada bir alçıpanımız var. Bu alçıpanı indireceğiz arkadaşlar. Buraları indireceğiz. Komple yukarıdaki alçıpanları da indirdikten sonra dükkanı, elektrik tesisatını, su tesisatını, ışıklandırmaları yapıp güzel bir hale getireceğiz. Bakalım, merak ediyor musunuz bilmiyorum ama nasıl bir dükkan olacak ben de merak ediyorum. Çok güzel işler çıkartacağız.
Hem Şaban Usta'dan uzaklaşmayacağız, hem de kendimize bir stüdyo kurmuş olacağız. Bakalım, buraya garaj demek istemiyorum. Burası benim stüdyom olacak. Hem araçlarımı yapacağım hem de e, YouTube için güzel işleri buradan organize etmeye çalışacağız. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Şimdi dükkan restorasyonuyla birlikte e, eğlenceli bir video sizleri bekliyor.